Arkadaşlar merhaba. Bugün beraber denklemler işleyeceğiz. Denklem problemlerine bakacağız. Neleri öğrendik, neler öğrenmedik onları göreceğiz. Hemen şöyle hızlı bir hatırlayalım. İlk başta alıştırmalarla başlıyoruz. Alıştırmalarımızda hemen ilk sorumuza başladık. Şimdi arkadaşlar bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayacaktık. Yani x'i bu tarafa, eksi x'i bu tarafa atıyorum. 7'yi de bu tarafa atıyorum. Eksi x bu tarafa ne olarak geçecek? Hemen eşitliğimizi koyduk. 3x vardı zaten. Eksi x de buraya artı x olarak geçti. 19 bu tarafta vardı zaten. Artı 7 ne olarak geçti? Eksi 7 olarak geçti. 3x, x daha 4x. 19'dan da 7 çıkarırsam 12. Arkadaşlar her tarafı 4'e böldüğümüz zaman ne geldi? X eşittir 12 bölü 4'ten 3 geldi diyoruz. Yine aynı şekilde eşitliğimizi bir koyalım. Eksi 2x'i ben bu tarafa atayım. Biri de bu tarafa atayım. Eksi 5x burada vardı. Eksi 2x de artı 2x olarak geçti. Artı 1 de bu tarafa eksi 1 olarak geçti. Ne oldu gençler en son durum? Eksi 3x eşittir eksi 3 oldu. Biz x'i yalnız bırakmak için ne yapacağız? Her tarafı eksi 3'e böldüm. Buradan arkadaşlar x ne geldi? 1 geldi diyoruz. Buradaki soruda da <clears throat> öncelikle çarpmayı toplam üzerine dağılma özelliğimizden başlıyoruz. Önce dağıtacağız. Sonra bir tarafa bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa uygulayacağız. 6 ile x'i çarptım. 6x. 6 ile 2'yi çarptım. 12. Eksi 4 ile 2x'i çarptım arkadaşlar. Eksiye dikkat ediyoruz. Eksi 4 ile 2x'i çarptım. Eksi 8x. Eksi 4 ile eksi 1'i çarptım. Artı 4. Eşittir. 3x artı 3 de burası geldi. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağız. Yani 3x'i ben bu tarafa atayım. 12 ve 4'ü de bu tarafa atayım. Neydi? 6x burada vardı zaten. Eksi 8x de vardı. 3x geldi. Ne olarak geldi? Eksi 3x olarak geldi. 12 ve 4 de bu tarafa eksi 12 ve eksi 4 olarak geçti. Buradan arkadaşlar 6x eksi 8x eksi 2x yapar. Eksi 3x eksi 5x yapar dedik. 3'ten 12'yi çıkardım. Eksi 9, eksi 4 daha eksi 13 geldi. Her tarafı eksi 5'e böldüğümüz zaman ne oldu arkadaşlar? X eşittir. Eksinin eksiye bölümü neydi arkadaşlar? 13 bölü 5 pozitif oldu diyoruz.
Her zaman bilinmeyenimiz x olmak zorunda değil. Tabii ki diğer harfleri de kullanabiliyoruz. Yani buradakinde k kullanmış mesela. Hemen bunu 5 ile bunu da 3 ile genişlettim. 5 ile genişlettiğim zaman 10k bölü 15. 3 ile genişlettiğim zaman 3k bölü 15 eşittir 26 geldi. Arkadaşlar paydalar eşit olduğu için artık toplayabiliriz. Ne yapacağız hemen? 10k 3k daha 13k bölü 15 eşittir 26 dedik. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi buradan içler dışlar yapacağım. Yani 13k ile 1'i çarptım 13k. 15 ile de 26'yı çarptım. 15 çarpı 26. Bunu hesaplamayla sakın uğraşmıyorsunuz. Neden? Zaten tekrar 13'e böleceğiz her tarafı. Amacımız çünkü K'yı yalnız bırakmak. Yani bilinmeyeni yalnız bırakmak. Bunları böldüğüm zaman K eşittir. 26'yı 13'e böldüğüm zaman ne yapar? 2. 2 kere 15 30 dedik ve bunu da hallettik. Yine kesirli ifadelerde toplama çıkarma yapabilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce payda eşitliyoruz. 4 var, 2 var. Kaçta eşitlenir bunlar? Tabii ki 4'te. 4'te eşitlemek için bunu 2 ile genişletiyorum. X artı 1 bölü 4 eksi 2x bölü 4 eşittir eksi 1'miş. Buradan arkadaşlar x artı 1'den 2x çıkarsam, bak x'ten 2x çıkarsam eksi x artı 1 bölü 4 yapar. O da eşittir eksi 1. Bunun paydasında 1 olduğu için hemen yine içler dışları uygulayacağız. 1 ile eksi x artı 1 çarptığım zaman eksi x artı 1. 4 ile eksi 1'i çarptığım zaman eksi 4 gelir. X'i yalnız bırakmak için arkadaşlar 1'i karşıya atıyorum. Eksi x eşittir. Eksi 1 olarak geçer 1 de eksi 5 yapar. Eksi x eksi 5 ise x de 5'tir diyoruz. <coughs> Yine bir kesirli soru arkadaşlar. Paydalarını eşitliyoruz. Klasik, artık alıştık. 3 ile genişlettiğim zaman yalnız bu 3'ü yukarıda her bir birime dağıtacaksınız. Yani 3 ile y eksi 3'ü çarparsam 3y eksi 9 bölü 12 gelir. 4 ile de 2y artı 1 çarparsam 8y artı 4 bölü 12 gelir. Eşittir 6. Burayı zaten hiçbir şekilde ellemedik. 3y 8y daha 11y eksi 9 artı 4 daha eksi 5 bölü 12 eşittir 6. Altında paydasında 1 var diyelim. Yine içler dışlar özelliğimizi kullanacağız. Buradan arkadaşlar ne gelir? <clears throat> 11y eksi 5 ile 1'i çarptım. 11y eksi 5. 12 ile de 6'yı çarptım. 72. Bunu çarptım çünkü eksi 5'i ekleyeceğiz falan. Bayağı işimiz var. Arkadaşlar 11y eşittir. Eksi 5 karşıya ne olarak geçti? Artı 5, yani 72 artı 5'ten 77 yaptı. Her tarafı 11'e böldüğüm zaman ne oldu? Y eşittir 77 bölü 11'den 7 geldi diyoruz. Geldik buraya. Paydalarını eşitlememiz için 2x ile 3x nerede eşitlenir? 6x ile eşitlenir. Yani bunu 3 ile bunu da 2 ile genişlettim. Ne oldu? 9 bölü 6x eksi 4 bölü 6x eşittir 5. 9'dan 4 çıkarsa 5 bölü 6x eşittir 5. İçler dışlar yapmak için yine paydasına 1 yazdım. 5 eşittir 30x geldi arkadaşlar. Şimdi x'i yalnız bırakmak için tekrar her tarafı 30'a bölüyorum. Bakın buraya çok dikkat edin. En çok hatalarınız burada oluyor genelde. 30'a böldüm, 30'a böldüm. Bunlar gitti. Cevap 5 bölü 30. O da 1 bölü 6'ya eşittir arkadaşlar. 6 değil bakın. 1 bölü 6'ya eşit. Buraya dikkat edersek çok sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Şimdi biliyorsunuz denklem problemlerinde önemli olan denklemi sadece çözmek değil, denklemi kurabilmek. Bakalım denklem kurmakta bir sorunumuz var mı? Kahraman diyor tüm parasının 3 bölü 8'ini harcarsa geriye 30 TL'si kalıyor. Buna göre kahraman tüm parasının 5 bölü 12'sini harcasaydı geriye kaç TL'si kalırdı? Arkadaşlar parasının tamamını 8 bölü 8 olarak düşünürsek 3 bölü 8'ini harcadığında geriye 5 bölü 8'i kalmaz mı? Kalır. O zaman ben diyorum ki parasının 5 bölü 8'i, parasına bu arada kahramanın parası x diyelim. Kahramanın parasının 5 bölü 8 yani 5x bölü 8 30 TL'ye mi eşitmiş? Hemen içler dışları yaptık. 5x eşittir 8 çarpı 30, yine çarpmadım, hemen sadeleştirdikten sonra çarparız. Bunlar gider. X eşittir. Buradan 8 çarpı 6'dan 48 TL geldi diyoruz. Yani bizim kahramanın kaç lirası varmış arkadaşlar? 48 lirası. Bu sefer de diyor ki kahraman 5 bölü 12'sini harcasaydı. Arkadaşlar kahraman parasının tamamı 1 yani 12 bölü 12 değil midir? Yine 5 bölü 12'sini harcarsa geriye 7 bölü 12'si kalmayacak mı?
7 bölü 12'si kalacaksa o zaman diyorum ki 48'in 7 bölü 12'si kaçtır? Hemen buradan arkadaşlar sadeleştirme işlemimizi yaptığımız zaman 4 kere 7 28 geldi diyoruz. Yani aslında o kadar da zor değil. Bazen işlemler uzasa da şöyle kendinizi verdiğiniz zaman çözemeyeceğiniz soru tipleri kesinlikle değil. Aslı'nın yaşı Buse'nin yaşının 5 bölü 4'ü kadardır. Bu ne demek arkadaşlar? Aslı'nın Buse'ye oranı demek. Yani o zaman biz Aslı'nın yaşına Aslı 5K, Buse'nin yaşına da Buse 4K desek olur mu? Bence olur. İkisinin yaşları toplamı yani 5K artı 4K kaçmış arkadaşlar? Soru bize vermiş 36'ymış. Yani 9K 36 ise her tarafı 9'a böldüm. K buradan 36 bölü 9'dan 4 geldi diyoruz. Diyor ki bak bize ne Aslı ne de Buse'nin yaşını soruyor. Buse doğduğunda Aslı kaç yaşındaydı? Arkadaşlar şu K eşittir 4 ya. 5 kere K yani 5 kere 4 Aslı 20 yaşında. Buse de 4 kere 4 16 yaşında. Ama bize bunu da sormuyor. Buse doğduğunda yani Buse 16 yıl önce doğmuştur. Aslı 16 yıl önce kaç yaşındadır? 16 yıl önce şu an 20 yaşındaysa 16 yıl önce 4 yaşındaydı deriz. Yani şunu da güzel çizdik deriz ve bu işi burada bitiririz diyoruz. Geçtik başka bir soruya. Şimdi yukarıda şekilde verilen karenin çevresi kaç birimdir? Arkadaşlar karenin tüm kenarlarına biz eşit demiyor muyuz? O zaman bu kenarla bu kenar birbirine eşit olmak zorunda. Hemen denklemimizi kuralım. X eksi 1 bölü 3 eşittir x bölü 2 artı 4. O zaman bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yine burada da uygulayalım arkadaşlar. X bölü 2'yi bu tarafa attım. Eksi 1 bölü 3'ü de bu tarafa attım. Ne oldu? X bölü 2 buraya eksi x bölü 2 olarak geçti. Burada 4'tü. Artı 1 bölü 3 olarak yanına geldik. Paydalarını eşitliyorum toplayabilmek için. Bunu 3 ile bunu da 2 ile genişlettim. Ne oldu? Bura 2x bölü 2. X bölü 2 çıktığında x bölü 2 kaldı. Eşittir. Bura 12 bölü 3 oldu. 12 bölü 3. 1 bölü 3 eklediğim zaman 13 bölü 3 oldu. Arkadaşlar içler dışlar yapmadan şu 2'yi direkt bölüm durumunda karşıya çarpım olarak atsam x eşittir 26 bölü 3 gelmez mi?
X 26 bölü 3 ise bizim için önemli olan ne? Karenin bir kenarı. 26 bölü 3 x'in yerine koydum. Eksi 1 bölü 3. Ne geldi gençler? 25 bölü 3 geldi. Karenin bir kenarı 25 bölü 3 ise bu kenardan 4 tane yok mu arkadaşlar? O zaman ben de diyorum ki 25 bölü 3 çarpı 4 bize neyi verecek? Karenin çevresini verecektir. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 4 bölü 1, 25 kere 4. 100 bölü 3 geldi diyoruz. <coughs> Kusura bakmayın, biraz boğazım gıcık yaptı. Diyor ki Ömer Hayyam bir x sayısını 5 bölü 6 ile çarpmak isterken yanlışlıkla 5 bölü 6'ya bölerek doğru bulması gereken sonucun 44 fazlasını buluyor. Hayda. Buna göre Ömer Hayyam işlemi doğru yapsaydı sonuç kaç olurdu? Şimdi arkadaşlar bir x sayısı var. Bunu 5 bölü 6 ile çarpmak isterken gidiyor bu x sayısını 5 bölü 6'ya bölüyor. Normalde doğru bulması gereken sonuç bu. Bunun şu işlemi yaptığında bunun 44 fazlasını buluyor. Bu işlem doğru cevabın 44 fazlası. Bitti arkadaşlar, denklemi kurduk şu an. Buradan hemen bir işlemle bu işi taçlandıralım. Yani x bölü 5 bölü 6 ne demek arkadaşlar? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. Şurayı da toparlayalım. 5x bölü 6 artı 44 eşittir. Burada 6x bölü 5 oldu. Ters çevirip çarptığımız zaman. 5x bölü 6'yı bu tarafa atalım arkadaşlar. Şuradan devam edeyim. 44 eşittir 6x bölü 5 eksi 5x bölü 6. Bunları ne yapacağım arkadaşlar? Toplayıp çıkarabilmek için hemen payda eşitliyorum. Paydasını 6 ile genişlettim. Bunun da paydasını 5 ile genişlettim. Ne oldu arkadaşlar? 44 eşittir 36x bölü 30 eksi 25x bölü 30. Buradan da sade çıkardığımız zaman ne geldi arkadaşlar? 44 eşittir 11x bölü 30 geldi. Şimdi içler dışlar olayımızı yapalım. 44 çarpı 30 eşittir 11x. Yine gidip çarpmadım bunu. Bakın dikkat edin. Niye? Çünkü 11'e böleceğim. Önce çarp sonra böl. İki işlem yapmaya gerek yok. 44 bölü 11 4 yapar arkadaşlar. 4 kere 30 120. 11 ile 11 de gitti. Bizim x'imiz 120'ymiş. Ama bize yine bunu da sormuyor. Ömer Hayyam işlemi doğru yapsaydı ne olurdu? Ömer Hayyam'ın işlemi neydi? 1x sayısını 5 bölü 6 ile çarpmak. Hemen diyorum ki 120'yi 5 bölü 6 ile çarpayım. O da ne olur? Sadeleştirdiğim zaman 120 ile 6'yı sadeleştirdiğimde bura 20. 20 kere 5 100 yapar diyoruz. 100 numara bir soruymuş. Geçtik diğer sorumuza. Kenar uzunlukları metre cinsinden olan bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının yarısının 4 metre eksiği kadar. Yok canım sen de demeyin. Hemen şöyle bir bakın. Uzun kenarına x dedim. Kısa kenar uzun kenarın yarısının 4 metre eksiği değil mi? Arkadaşlar uzun kenarın yarısının 4 eksiğiymiş. Bu kadar ya. Bitti. Çevresini bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bura x ise burada x. Bura x bölü 2 eksi 4 ise burada x bölü 2 eksi 4. Toplayalım. X, x daha 2x. X bölü x bölü 2 daha 2x bölü 2 yani bu da x yapar. Eksi 4 eksi 4 daha eksi 8, o da eşittir çevresi yani 34 metre. Arkadaşlar 2x x daha 3x yapar. Eksi 8 karşıya artı 8 olarak geçer. 34 artı 8'den kaç yapıyor? 42 yapıyor diyoruz. Yani bize ne diyor? X'i nasıl buluruz? Hemen bulalım. Her tarafı 3'e böldüm. X buradan 42 bölü 3'ten 14 geldi diyorum. Peki arkadaşlar devam edelim. Ne diyor? Alanı kaç metrekare? Bize x'i sormuyor. Alanı soruyor. Arkadaşlar bu dikdörtgenin uzun kenarı x'ti 14. Kısa kenarı da x bölü 2 eksi 4. Yani 14'ü 2'ye böl 4 çıkar. 7 eksi 4'ten kısa kenarda 3 çıkar. Arkadaşlar alan neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani alanı 14 çarpı 3'ten 52, özür dilerim pardon, 42 gelir diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Geçiyorum. Necip Fazıl, Yüce Üstad yazarımız, bir kitabın önce 1 bölü 5'ini, sonra 1 bölü 3'ünün 10 sayfa fazlasını, son olarak da 60 sayfa okuyarak kitabın tamamını bitirmiştir. Ne güzel düzgünce okusana dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar soruları böyle çözeceğiz tabii ki. <laughs> Buna göre Necip Fazıl'ın okuduğu kitap sayfası, kitap kaç sayfadır? Şimdi arkadaşlar bir kitabın önce 1 bölü 5'ini, bak kitabın sayfa sayısını biliyor muyum ben? Kitap bilmiyorum ki. X sayfa dedim.
Arkadaşlar kitap x sayfaysa bunun 1 bölü 5'ini demek x bölü 5. Sonra kitabın 1 bölü 3'ünün yani x bölü 3 10 sayfa fazlasını okudu. Sonra kitabın 60 sayfasını daha okudu. O da kitabın tüm sayfalarına eşit değil mi? Eşit. O zaman ben diyorum ki şu bilinmeyenleri bir şu tarafa mı atsak, ne yapsak? Hemen bura 10 artı 60'tan 70 eşittir. X, x bölü 5 ne olarak geçti bu tarafa? Eksi x bölü 5. X bölü 3 ne olarak geçti? Eksi x bölü 3. Arkadaşlar burada da bir payda eşitleyelim sanki. 5, 3, 1 kaçla eşitlenir? 15'te. 15 ile genişlettim. 3 ile genişlettim. 5 ile genişlettim. 70 eşittir. 15x bölü 15 eksi 3x bölü 15 eksi 5x bölü 15. 15x'ten 3x çıkardım 12x. 5x çıkardım 7x. Yani 7x bölü 15 buymuş. Yine içler dışlar yapıyorum. Şaşıracaksınız. Çok farklı bir hareket. Yani 70 çarpı 15 eşittir 7x mi? Bak yine çarpmadım. Yine. Niye? Çünkü 7'ye bölünce çok daha kolay olacak her şey. Buradan ne geldi arkadaşlar? X 77'ye böldüğüm zaman 10, 10 kere 15 150 diyoruz. Yani bu kitap kaç sayfaymış arkadaşlar? 150 sayfaymış dedik ve geçtik. Şimdi geldik asıl sorulara. Bunun merdiven sorusu tarzında bilirsiniz. Merdivenlerde de aynı soru tipi oluyor. 110 kişinin katılacağı bir davet için şartlarımız var. Hazırlanan masaların tamamı dolu olacak. Sadece 4 ve 5 kişilik masalar hazırlanacak. Bu sınıf soruları da oluyor. Sınıf sıra sayısı soruları hatırlarsınız, görmüşsünüzdür. Toplam 25 masa hazırlanacak. Buna göre 4 kişilik masa sayısı 5 kişilik masa sayısından kaç tane fazladır? 4 kişilik ve 5 kişilik ne? Masa sayıları. Kaç tane olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. X dedim. Toplam 25 masa varsa geriye kalanlar, hani x tanesi 4 kişilikse geriye 25 eksi x tane kalır. Onlar da 5 kişilik değil midir? Evet. Masa sayısı buysa arkadaşlar size bir gizli bilgi vereceğim. 4 kişilik masaya 4 kişi oturur. Allah Allah. O zaman x tane masa varsa, atıyorum 10 tane masa varsa 4'er kişiden 40 kişi oturmaz mı? 10 çarpı 4'ten. Yani o zaman burada da x tane masamız varsa 4 çarpı x kişi oturur.
5 kişilik masalar da bak buna daha çok şaşıracaksınız. 5 kişi oturuyor 5 kişilik masalara da. Yani 5 çarpı 25 eksi x tane kişi oturur. Toplam bu kadar mı kişi oturdu arkadaşlar? O da kaçtı? En başta bize vermiş 110 kişilik bir davet. Buradan gençler 4x artı bunu da atıyorum tabii ki. 5 kere 25 125. 5 kere eksi x eksi 5x eşittir 110 yaptı. 125 bu tarafa atayım arkadaşlar. 4x eksi 5x eksi x olarak geçer. Geçer diyorum. 4x eksi 5x eksi x yani geçmiyor bir tarafa. 125 de karşıya eksi olarak geçtiği zaman 110 eksi 125'ten eksi 15. Eksi x eksi 15 ise x de 15'tir. Hemen yapıştırıp 15'i işaretlemiyoruz. Niye acaba? Hemen bulduk. Soru uzundu. Kafamız karıştı. X'i bulduk, yapıştırdık, işaretledik. Yanlış. Niye? Bize neyi soruyor? 4 kişilik masa sayısı 5 kişilik masa sayısından kaç fazladır? Yani 4 kişilik masa sayısını bulduk biz 15 ile. 15'i yerine koydum da 25 eksi 15'ten 10 tane de 5 kişilik var. Yani bize aradaki farkı soruyor. 15 eksi 10'dan cevabımız 5 diyoruz. Bunu yaptık ve rahatladık ve yavaşça geçiyorum. Arkadaşlar bomba bir soruyla karşınızdayız. Şimdi bu soruyu çok çok itinayla dinleyin. Değer